Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yine Türkiye'nin en büyük bisiklet mağazası House of Bike'dayız. Bugün konumuz biraz elektrikli. Ama bu elektrikli bisikletleri tek tek incelemeyeceğiz. Bu elektrikli bisikletler nerelerden elektriğini alıyor? Yani orta göbekten alanlar nasıl fark ediyor? Bu motorunun yeri ortada olursa, arkada olursa ne fark ediyor? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Çünkü elektrikli bisiklet dediğimiz zaman çoğunuz diyorsun, abi elektrikli bisiklete binilir mi? Mevzu çok değişti arkadaşlar. Gerçekten yurt dışında en son bir tane bisiklet fuarı vardı. Biliyorsunuz dünyanın en büyük bisiklet fuarlarından biri ve orada %80 elektrikli bisiklet vardı. Ben yurt dışına gittim. Ironman'de etrafta herkes elektrikli bisiklete biniyordu Avusturya'da. Hatta yarış sırasında biz tırmanışı yapıyoruz. Yandan iki tane amca geçti. Böyle elektrikli yaşlı elektrikli bisikletle bizi geçtiler tabii o sırada. Ben dedim değiştirelim mi? <laughs> Orada bayağı bir gülmüştük. Elektrikli bisiklet daha çok hayatımıza girecek. Onun için biraz bunları öğrenelim arkadaşlar ve tabii ki kimden öğreneceğiz? Tabii ki Emrah Bey'den. Nasılsınız efendim?
İyiyim efendim, siz nasılsınız?
Sizi bayağı zayıf gördüm efendim.
Ben evet kilo veriyorum.
Vallahi <laughs> dombiliydiniz eskiden efendim.
Evet, eşim beni beğenmediği için kilo vermem. 93'ten 80'e düştük. Diyeti de yayınlayalım falan.
Diye <laughs> nasıl yaptık? Konu direkt ona dönebilir yalnız <laughs> şu anda.
Kilo vermek yemeyerek. Yemeyerek başka şeyi yok yani.
Yemeyerek değil mi? Mevzu o zaten. Evet, şimdi bugün biraz e-bike'lardan konuşacağız.
Evet, e-bike'lardan bahsedelim. Piyasada çok fazla oldu çünkü. 1000 falan da satıyor, şok falan da satıyor. Şok fiyatlara satıyorlar. <laughs> O yüzden işte bu hani işte 10.000 bandında e-bike'lar var. Bir de tabii bunun sonu yok ama 200 bin liraya da e-bike var ama işte hani o 10 binlikle yine onun emsali diğer bisikletler niye 25-30 bin lira diye soran çok oluyor. Bunların arasındaki fark nedir? O yüzden onları açıklayalım çünkü artık devir e-bike devrine gelmeye başladı. Ya 10 bin lira da iyi para. Atıyorum şu bisiklette 40 bin lira. 40 bin lira da iyi para ama bir de şöyle bir şey var. Bir şeye 10 bin lira yatırıp sürekli sıkıntı yaşayacaksanız 20 bin liraya çıkıyor.
O 20 bin liraya çıkıyor zaten.
Belki de sonra kullanılamaz hale geliyor.
Tabii. Bir o gidiyorsun, 40 bin liralığını alıyorsun, 50 bin lira oluyor bir anda.
O daha kötü yani. Aynen öyle. Aynen öyle. Evet. O yüzden onların arasındaki farkları açıklayalım dedik.
Hı hı.
Bir de şey var işte, hani elektrikli bisiklet yaşlı işi diyorlar. Yaşlı işi, biz de yaşlandık zaten, çok önemli değil ama aslında elektrikli bisiklet, oraya da değineceğiz. Elektrikli bisikletin kullanım amacı farklı yani. Hani ben yaşlandım, geldim 50 yaşını geçtim, ben artık bisiklet süremem diyenlerin aldığı bir bisiklet değil aslında dünya genelinde. Onun amacı daha farklı.
Aynen.
En baştan şu önümüzdeki Altec'le başlayalım. Şimdi bu bir tane şehir bisikleti, klasik. Önde bir motoru var şurada, küçücük. 250 wattlık bir motor var bu arkadaşta. Bataryası arkada oluyor.
Şurada mı motor yani?
Evet, ön göbekte motor var.
Aha.
Küçük bir motor, 250. Küçük derken yani zaten çoğu 250 watt kullanılıyor.
Hı hı.
Bu arkada da bir tane bataryası var bu arkadaşın. Şimdi bu arkadaşların çalışma prensibi şu. Önden motorlular ve arkadan motorluların hepsinin çalışma prensibi şu. Hepsini demeyelim, %90'ının. Bu ayna kolun burada, içeride.
ya da arka tekerde iki tane sensör oluyor, mıknatıs oluyor. Siz pedalı çevirirken mıknatıs birbirini gördüğü zaman bisiklet size takviye veriyor. Bunların hepsinde en pahalısında da en ucuzunda da modlar var. İşte Eco, Normal, Boost diye ya da 1, 2, 3, 4, 5 diye modlar var. Size vereceği gücü belirliyor. Takviyenin oranını belirliyor. Şimdi bunlarda sıkıntı şu, sıkıntı demeyelim, çalışma prensibi diyelim. Mıknatıslar ya da sensörler birbirini gördüğünde sistem size bütün gücüyle takviye veriyor. Pedalı çevirirken, bu arada onu da söyleyelim. Pedala basıyorsunuz, hafif zeminin kaygan olduğunu düşünün. Size ön tekerden takviye verdiği için kayma ihtimaliniz, bu bisikleti kontrol etme ihtimaliniz daha düşük.
Evet, tabii. Daha yüksek.
Ha, fiyatı niye uygun? O yüzden uygun. Motor ömrü düşük. Bu zaten bu cihazı tam şarj ettiğinizde maksimum size 80 kilometre veriyor. Şimdi biraz sonra bahsedeceğiz. Atıyorum işte Shimano'nun City Bike'ları, E6000 motor kullananları size maksimum 185 kilometreye kadar menzil veriyor. 1000 şarj yapıyorsunuz. Ki 1000 şarj demek 3 yıldan fazla kullanım demek. Sadece bataryanın ömrü %60'a düşüyor. %100'den %60'a düşüyor. Bu arkadaşlar da ya o %60'a düştüğünde zaten 80 kilometreden fazla menzil yapıyor.
Yani.
Bu arkadaşların zaten alışta, başlangıçta menzili o kadar. Bu şimdi ön göbek, arka göbek dedik. Bir de böyle orta göbekten elektrikliler var.
Hı hı.
Bunda da sistem orta göbekte. Motor burada. Yine batarya arkada. Bunlar yine zaten sensörleri göreceksiniz. Bakın burada. Ya bu sensörler, şu mıknatısla bu sensör birbirini gördüğünde size takviye veriyor. Bunlar yine orta göbekten olanlar o diğer az önce baktığımız modele göre daha verimli oluyor. Çünkü direkt size gücü kranktan verdiği için hani kontrolü daha yeterli oluyor ama bu sistemlerin premiumlarında, iyilerinde, işte Shimano'sunda, Bosch'unda tork sensörü var.
Aynen.
Şimdi onun ne olduğunu, ne işe yaradığını sonra anlatacağız. Ama bu da maksimum 80 kilometre menzil veriyor. Diğerine göre daha kontrolü kolay. Ama yine bütün özellikleri aynı bu motorunda.
Hı hı.
Yine ağır bisikletler, yine menziller kısa, yine sensörler birbirini gördüğünde birdenbire yük veriyor size. Bisiklet sürme izleniminiz çok fazla yok. İşte bu iki arkadaşın fiyatı atıyorum 15.000, 17.000 bandında. Bunların emsalleri de piyasada hemen hemen aynı fiyatlarda. Oradan gelelim Shimano'ya ve aradaki farkı açıklayalım.
Evet, yavaş yavaş iş değişiyor.
Zaten Shimano motor, işte Bosch motor, biz Shimano'cuyuz ama öbür markaları da söyleyelim. İşte Bosch motor, Trek Bosch kullanıyor. Yamaha'nın motoru var. Bayağı böyle üst segment General da yapacak artık motor. Premium bisikletleri kullanıyorlar. Yani siz gidip bunu özellik olarak kötü donanıma sahip olan bir bisiklette zaten bu elektrikli bisikletleri göremezsiniz. Normalde işte bu motor ünitesini komple sökelim bu bisikletten. Bu bisiklet zaten 13-14 bin lira eder.
Yani.
O haricinde.
Aynen.
Şimdi Shimano'da şey kullanıyor abi. Ortadan Motor. Bunlar sonradan bu premium modellere sonradan siz motor takamıyorsunuz. Yani ben normal bir bisiklet aldım. Ucuz bir motor değil, Shimano motor takayım ya da Yamaha ya da Bosch motor takayım derseniz takamazsınız. Bu kadrolar bu motorlara özel üretiliyor. Sadece fabrikalara satışı yapılıyor. Bunun özelliğine bu arkadaş da ortadan motor kullanıyor. Bataryayı genelde böyle ortalara yerleştirirler. Yük dağılımını merkeze alırlar ki arkada önde kayıp olmasın. Onun haricinde bu arkadaş işte Shimano'nun birçok motoru var ama E5000 ile başlarsak 50 Nm tork. <clears throat> EP8 son çıkarttığı motorlardan biri maksimum 85 Nm tork veriyor. Motosiklet kullananlar ya da araba kullananlar 85 Nm torkun ne demek olduğunu anlayacaktır. Yani bu kadarcık bir sistem için çok güçlü bir sistem. Bunun en büyük özelliği <clears throat> bu bisikleti aldığınızda sürerken normal bisiklet sürüyor izlenimi verir size.
Evet.
Yani siz bunu Eco moda aldığınızda işte 185 kilometreye kadar menzil veriyor Shimano motorlar. Ama bunda şöyle bir şey var, tork sensörü var. Shimano motorlar ya da Bosch motorlar şöyle ayrılır. Bakarsınız takviyelerine %170, %400 diye hani destek veriyor. Bu ne demek? %170 ya da %400 şu demek. Sizin pedala uyguladığınız kuvvetin işte 1.7 katı, %400'de 4 katını veriyor demek size sistem. Çünkü pedala bastığınızda uyguladığınız kuvveti algılayıp bu sistemler ona göre güç veriyor. Yani siz pedala kuvvetli basmadan ya da zayıf basarak, zayıf bastığınızda zayıf destek, kuvvetli bastığınızda kuvvetli destek alırsınız. Ve çok dik yokuşlara tırmanabiliyor. Zaten bu kranktan olan motorların en büyük özelliği bu. Diğer hub'tan olanlar, yani ön göbekten arka göbekten olanların şöyle bir durumu var. Yokuşa geldiğinizde birden, nasıl söyleyeyim, tüplü eski arabalar gibi yokuşta birden 170'te giderken şak diye 80'e düşer hızınız. Araç çekmemeye başlar.
Hı hı.
Yavaş yavaş çıkarsınız. Onlarda durum öyle. Düz yolda atıyorum 40 kilometreye kadar destek veriyor. 40'la gidiyorsunuz. Yokuşu gördüğü anda onun işi biter. Ama burada tork çıkışı yüksek olduğu için motor ne kadar 250 watt'ta olsa tork çıkışı yüksek olduğu için ve tork sensörü olduğu için yokuşta da aynı verimlilikle bu arkadaş devam eder.
Ve böylelikle aslında pili de biraz düzgün kullanmaya başlıyor, değil mi?
Zaten işte orada <clears throat> tork sensörü eklemesinin nedeni o aslında bu akıllı sistemlerde gereksiz güç sarfiyatı yok sistemde.
Aynen.
Bataryayı atıyorum. Belki de ondaki batarya daha büyüktür. Ama bundaki batarya hem size daha fazla güç veriyor hem daha fazla menzil veriyor. Çünkü sistem akıllı, kompakt bir sistem olduğu için hem menzilinizi hem veriş dinamiği, yani size güç veriş dinamiği arttırıyor.
Aynen.
Mesela bunda şöyle, zaten pedal geri dönmez. Bunda her noktada, hangi noktada basarsanız basın, kuvveti algıladığı gibi size güç vermeye başlar. Yokuşta durdunuz, pedala dokundunuz, bisiklet hareket etmeye başladığı gibi güç verir. Zaten Shimano motorlarının en önemli özelliği şu, hangi modda olursa olsun size hala bisiklet sürme izlenimi veriyor.
Hı hı.
Yani siz bir pedal çevirdiğinizde sizi roketleyip götürmez bu sistem. Akıllı destek verir. Roketleyip götürmesini istiyorsanız boost modunu alıyorsunuz.
Ha.
O zaman size işte %400'e kadar destek veriyor. Orada o mod zaten düz yolda kullanmak için değil. Yani yokuş çıkmak için, arazide kullanmak için. Bu arada sistemler çok hafif. Mesela bu hemen önümdeki bisiklet bir dağ bisikleti olmasına göre 26-27 kilolarda bir bisiklet. Çünkü Shimano şu anda dünyanın en hafif motorlarını üretiyor. İşte motor 3 kilo falan, komple sistem 5 kilo, 6 kiloya çıkıyor.
Hı hı.
Onun sadece bataryası 6-7 kilo. Bu şekilde baktığınızda arada niye o kadar fiyat farkı olduğunu herhalde açıklayabilmişizdir.
Hı hı.
Bu Shimano'nun MTB'si, yine gravel'ları var.
Evet.
Gravel'ı var.
Aynı sistem.
Şehir bisikleti var. <clears throat> Aynı sistem.
Bunu Gravel'da mesela Carraro direkt bunun içine gömmüş her şeyi.
Bataryası burada.
Bataryası orada.
Yine kapalı sistem. Yine kranktan destekli, yani tork sensörlü ve
Yani şuna bindiğin zaman aslında dışarıdan hiç kimse elektrikli bisiklet olduğunu anlamıyor yani ilk gördüğünde.
diyemez. Bir de bu E8000 motor sanırım. Şimdi yeni çıkan EP8 daha küçük, daha kompakt ama Türkiye'de şu anda EP8'de çok fazla makine yok.
Hı hı.
EP8 ile EP6 çok daha küçük, çok daha kompakt sistemler gerçekten. Ve bisiklet de gayet hafif oluyor ama dediğim gibi şimdi az önceki gibi buna da değinelim. Atıyorum bu bisikletin fiyatı 60 bin liralarda. Ama siz bundan elektriği söktüğünüz anda zaten bu bisiklet olarak işte karbon maşa vesaire, anti-şok sistemi, zırhlı lastikler vesaire, bu bisiklet zaten 20 bin liranın 30 bin liranın üstünde bir bisiklet olur özellik olarak.
Aynen. Aynen. Zaten bu arada şarjı bittiği zaman ne oluyor deniyor bazı yerlerde. Normal bisiklet olarak kullanıyorsun zaten.
Kullanıyorsunuz ama şarjı şöyle bitmiyor.
Biraz ağır oluyor sadece.
<clears throat> Şarjı şöyle bitmez. Bu arkadaş Eco modda size 100 kilometre menzil veriyor. Şehir bisikletleri 150-185'e kadar çıkıyor. Yani siz zaten bir bisikletle yola çıktığınızda atıyorum 25 kilometre ortalama hızla hesapladığınızda saatte 25 kilometre gideceksiniz.
Aynen.
150 kilometreye gitmemiz kaç saat alacak abi?
Doğru.
Kaç saat alacak gerçekten? 6 saat falan <laughs> sürüyor. Yani 6 saat bisiklet sürmek zaten hani dünya turu yapıyorsanız ancak öyle günde 6 saat bisiklet sürersiniz.
Evet. Ya bu arada bak 25 kilometre ortalama hız diyoruz. Bunlar da o değişmiyor işte. Bizde mevzu bu. Yol bisikletiyle mesela bazı yerlerde 10'la falan gidiyorsun, 15'te gidiyorsun.
Onunla gidiyorsun.
Bunda 25'te gene uçmak dereye tırmanıyorsun yani.
Bunda tabii yine tırmanıyorsun. Bir de şey var.
<laughs>
Elektrikli bisikletin mantığı şu. Yani ben yaşlandım tabii ki bisiklet süremiyorum. Biraz daha yol yapayım ama mesela ben şimdi araziye girsem MTB ile, dağ bisikletiyle benim tırmanabileceğim maksimum 2 kilometre, 3 kilometre, belki o kadar da değil.
Hı hı.
Ama şimdi bir dağa gittiğinizde bir 30-40 kilometre sürmek istersiniz. Yani bu fit de olsanız, genç de olsanız, sporcu da olsanız arazide ya da normal yolda bisiklet kondisyonu farklı bir şey.
Aynen.
Çıkıp 30 kilometre, 40 kilometre sürüp geri dönmektense 100 kilometre, 150 kilometre gidebilme ihtimaliniz var bir. İşe gidiyorsanız bunlar community'ler zaten. Avrupa'da genelde öyle kullanılıyor. İşe gidiyorsanız atıyorum 4-5 kilometre mesafede, 10 kilometre mesafede de bisiklet sürseniz terlersiniz. <clears throat> Bu arkadaşlarla terlemiyorsunuz.
Aynen.
Yani ulaşım aracı olarak da kullanıyorsunuz. Spor aracı olarak da kullanıyorsunuz. Fatih onu açıklayacak zaten. <clears throat> Eklemleri yük bindirmeden, pedal çevirerek, eklemlerinizi zorlamadan işte Zone 2'de kardiyo yapabileceğiniz bir cihaz.
Aynen.
Normal bisikletle onu yapamam.
Yani direkt sizi kilo vermenize yönelik bir şey aslında.
Yönelik.
Hiç sizi yormadan, bizim hep dediğimiz, dediğin gibi Zone 2 bölümünde terlemeden sürüyorsunuz ve böylelikle de hep yağ yakımındasınız yani.
Aynen öyle yani böyle profesyonel ya da ağır spor yapmayacaksanız elektrikli bisiklet birebir. Normal bisikleti zaten biliyoruz.
Yani.
Yani o seni sürekli itiyor, hızlan hızlan, yavaşla yavaşla vesaire.
Ya benim bir arkadaşım vardı işte, Ironman hazırlanıyor ama kilo almıştı. E-bike aldı abi. E-bike'la belli bir süre sürdü. Şimdi normale geçmeye başladı ve onunla antrenmanlarına başladı yani ve 10 kilo falan verdi işte.
Çok güzel. Sonra da bunların katlanırları var.
Evet, artık katlanırlara bile elektrik koymaya başladılar arkadaşlar. Çünkü daha kompakt ve daha çok işlevsel oluyor.
Aynen öyle. Çok fazla model var. Marka model Türkiye'de.
Hı hı.
Çok fazla motor var. Bu mesela Tern'ün cihazı. Bafang motor kullanıyor bu da. Aynı Shimano'ya benziyor. Ama henüz bunlar menzil olarak Shimano'yu yakalayamamış.
Hı hı.
Mesela bu Bafang ortadan motor kullanmasına rağmen bu arkadaşın maksimum menzili 80-90 kilometrelerde.
Hı hı.
Çalışma sistemi Shimano'yla hemen hemen aynı. Bu da elektrikli katlanır bir bisiklet. Bu bisiklet kaç kilodur mesela diye sorsam.
Herhalde bir 20 kilo var.
Yani 21,5 kilo bu bisiklet. Ama normal bir katlanır ya da şöyle söyleyeyim, bu arkadaşlar az önce bahsettiklerimiz 30 kilolarda.
30 kilo.
Yani bu normal bir bisiklet ağırlığına çok yakın. Bu da akıllı sistem kullandığı için çamurluk bagaj.
Hı hı.
İşte Dahon'un bir tane bisikleti var burada. Bu da Dahon'un elektriklisi. Oradan bakınca mesela motor gözüküyor.
Hı hı.
Artık sistemler çok değişti.
Aynen.
Bu taraftan bakınca motoru göremiyorsun.
Evet, bu normal katlanır bisiklet yani.
Yani normal elektrikli bisiklet.
Aynen.
Normal katlanır bisiklet. Buradan bakınca motoru bile gözükmüyor. İşte batarya bunun içinde. Bunun da 80-90 kilometre menzili var. Bunların hepsi, üst segmentlerin hepsi 250 watt motor kullanır. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani gidip burada 250 watt düşük motor, daha büyüğünü alayım önemli değil. Çünkü dediğim gibi Shimano 250 wattlık motordan 85 Nm tork alabiliyor. Maksimum güç alabiliyor. O yüzden Watt olarak çok yeterli.
Hı hı. Ya böyle bir şey aldın, şeydesin, tatil yerindesin, tatile gittin, bakkala gitmek için, bilmem ne, orada gezmek için, etrafı Bodrum'u bile yarımadayı gezersin bununla yani.
Her şeyi, onu da benim ekstrem örneğim şu: İstanbul'da trafik sıkıştı işte.
Ha.
Çıkar arabanın bagajından, arabayı park et bir yere. Gideceğin yere atıyorum 5 kilometre mesafede bir yere gideceksin, 10 dakikalık işim var. Arabayla gitmen 1,5 saat.
Aynen.
Çek arabayı otoparka abi, git gel, gün içi işlerini hallet ya da iş yerindesin, gün içi işlerini hallet, evdesin, hafta sonu ister dolaş, spor yap, ister ulaşım aracı olarak kullan.
Hı hı. Yani şu andaki piyasadaki o mavi dediğimiz scooterlardan daha yasal bir şey en azından bu.
Evet, daha yasal.
Ya, yasal ve daha güvenli.
En azından şey istemiyor. Elektrikli bisikletse, tekrar başta bahsettiğimiz gaz kolu yoksa bisiklet yolundan zaten gidebiliyorsunuz ve ehliyet ve ruhsat kimse durdurup sormaz size yani.
Aynen.
Ehliyet ruhsat sorun olmaz.
<laughs>
Aslında var o yasa benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de ama uygulanmıyor. Bu arada başka bir şey daha değineceğim. Bu arkadaşların dediğim gibi motor ömürleri ucuz olmasının en büyük farkı bu. Sürekli yenileniyor sistem. Sürekli başka markalar çıkıyor. Yedek parça bulmanız zor. Onu söyleyeyim.
Tamam. Bu çıktı şimdi mesela bu bundan üretilmez önümüzdeki sene muhtemelen yok bu başka.
Ya bu işte bu Bafang motor kullanıyor. Her sene değişiyor ama yedek parçasını bulmak gerçekten çok zor.
Hı hı.
Bataryası bunların her ne kadar 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl falan diyorlar. Yok öyle bir şey. 6 ay garantisi var. Bu da kötü bir şey. Yani batarya 6 ay sonra sizin suçunuz olmadan, kullanıcı hatası olmadan bozuldu, garantisi yok.
Tamam.
Motor da aynı şekilde bu arada. Alırken bunlara bakmak lazım. Bunun yedek parçasının devamı var mı?
Yani ucuz diye hemen tamam.
Atıyorum şu anda şey var. Katlanır Maserati'ler falan var. Maserati değil de onlar. Başka markanın ürünü.
Hı hı.
Herkes Maserati diye alıyor. Var mı bunun yedek parçası, devamı? Servis ağı nasıl? En önemlisi bu. Servis ağı nasıl?
Ha.
Shimano'nun
Çünkü bu ya normal bisikletten daha değişik bir şeyi var ve elektrikli yani.
yani bu arada Shimano'nun sistemleri %100 su geçirmezdir.
Herhangi başka problem de çıkarabilir yani.
Weatherproof, waterproof sistemler.
Hı, onu diyecektim. Yağmur yağdığında da hiçbir sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok. Ya yıkasanız da bisikleti sıkıntı yok.
Zaten bununla çamura falan giriyorsun yani.
İşte bu arkadaşların böyle danışma hatları var. Tüketici danışma hattı.
Hı hı.
Yani şöyle, orası çok iddialı ama söyleyelim. Bisiklete bir şey olduğunda 72 saatte hazır hale getirmeye çalışıyorlar. Aynı yerdeyseniz ama atıyorum motor bozuk ya da batarya bozulduysa çözülüyor işte.
Tamam, hemen gönderiyor.
Motor bozuksa da motorun yenisini gönderiyor. Hatta şöyle bir şey yapıyor. Şimdi Shimano'cular kızacak ama bunun 2 yıl garantisi var motorun. 2 yılı geçse de garantiyi işletiyorlar.
Hmm.
Bu orta motor bakım gerektirmeyen bir motor. Fırçalı motorlar gibi değil.
Ya o garantiyi işletmenin esas amacı o kadar güveniyorlar ki bir şey olmaz zaten diyorlar yani.
Kesinlikle bakım gerektirmiyor diyorlar.
Yani.
Oluyor ama niye öyle diyor falan.
Olabiliyor tabii canım. <laughs> Olabilir ama malına güveniyorsan garantiyi verirsin yani.
<laughs> Ama dediğim gibi servis ağı önemli bir şey. Servis ağı önemli bir şey.
Tabii kesinlikle.
Mesela Trabzon'da benim çocukluğum orada geçtiği için söyleyeyim. Bir tane falan Ferrari vardı herhalde. Sorduğumuz soru şu, bunun burada niye araba burada, Ferrari Trabzon'da ne arıyor değil yani. Arabanın bakımını nerede yaptırıyor acaba diye düşünüyorduk.
Hı hı.
Çünkü satış sonrası çok önemli. Şimdi bu motorların satış sonrası olmadığı sürece size sürekli masraf çıkartacaktır. Ama bu arkadaşların satış sonrası var zaten, işte o yüzden premium bike diye geçiyor. O yüzden alırken fiyat performans analizi yapmak önemli. Yani sizin bisikletinize bir şey oldu, Haziran'ın başında oldu, Ağustos'a kadar, Ekim'e kadar, Eylül'e kadar bu bisiklet yatacaksa, kullanılmayacaksa tamam 10 bin lira verdiniz ucuz ama o bisiklet yatıyor yani sizin işinizi görmüyor.
Aynen.
Belki de hiçbir zaman göremeyecek.
Aynen.
Belki parçayı bulamayacaksınız ya da motorları ucuz değil bunların yani 7-8 bin lira. Bir 7-8 bin lira daha verip motoru yaptırmak zorunda kalacaksınız ama devam ediyor.
Ve aynı risk devam ediyor bu arada.
Ama bunlar da, bu arkadaşlarda öyle bir problem yok ki tamamen zaten Ar-Ge ürünü yani uzun yıllar geliştirilmiş sistemler.
Hı hı. Ve yani bu Shimano motorlar işte şu anda Carraro'nun üzerinde var.
Şimdi
Başka bir sürü Türk markada da var.
Salcano'da var, Bisan'da var.
Hı hı.
Eskiden şeyde vardı, işte Mosso'larda vardı. İthal birçok markada da var, tanınmış birçok markada da var.
Aynen.
Ama işte Türkiye'de servisinin olması çok önemli. Çünkü bu sistemleri servis center'lara da götürseniz motoru tamamen söküp müdahale edilemiyor bu sistemlere.
Hı hı. Tabii.
Belli şekilde müdahale ediliyor ama zaten Shimano Türkiye hızlıca.
Ama en azından problemi görüp hemen ona
Problem zaten bunlar şöyle, direkt şeye bağlanıyor. Bilgisayara servis center'larda programı var. Bağlıyorsun, hata şurada diyor. Tork sensöründe diyor ya da diyor arka sensörün kablosu çıkmış diyor. Yani artık sistemler çok gelişmişler.
o kadar şey oldu.
Onun haricindeki müdahaleleri merkez yapıyor ama onlar da çok hızlı yapılıyor. Yani geçen bir müşterimiz Fransa'dan çıkmış, Tunus'a falan gidiyor. Tur yapıp geri dönecek. Shimano Steps'li e-bike'ı var. E-bike arızalanmış. 24 saat içinde iş çözüldü. Yani motoru bozuk. Garantiden İzmir'den motor geldi. Taktık yerine. Gönderdik. Adam da şaşırdı hızımıza.
<laughs>
Avrupa'da işler 14 gün falan sürüyormuş. Türkiye'de daha hızlı yani, onu söyleyeyim.
Evet, hizmet sektörü bizde süper.
Elektrikli bisikletlerimiz bu kadar.
Güle güle binmek lazım değil mi abi?
Güle güle binmek lazım, kullanın.
Yani
Ama çok ucuzunu alırken tekrar söylüyorum. Tabii ki bütçe meselesi ama çok ucuzunu alırken bir şeyin dikkat etmek lazım yani.
her şeyde öyle abi, her şeyde.
Kesinlikle.
Yani normal kıyafet giyer şey alırken de yani diyorlar S-Fire neden bu kadar pahalı?
Öyle.
Çünkü çok konforlu.
Çok konfor.
Yani terlemiyorsun. Terlediğin zaman hissetmiyorsun.
Dışarı atıyor.
Direkt dışarı atıyor.
Evet, onlar gerçekten çok önemli.
Bunlar işte o verdiğin paranın karşılığı. Ben her zaman diyorum dağcılıkta da bu. Yani orada ben kendime de çevirdim.
Sen kendine çevirdin onu.
<laughs> Evet, dağcılıkta da böyle bir şey arkadaşlar.
Dublaj yapacağım sana. <laughs>
Ya da herhangi bir sporda eğer Ucuz bir şey alıyorsanız sonra onun pahalısını almak için daha fazla para harcamak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü o ucuzunu atmak zorunda kalıyorsunuz. Evet, teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sizi bir sonraki şeyde bir 10 kilo daha zayıf görmeyiz herhalde.
Yok o kadar değil.
Umarım görmeyiz.
<laughs> Yok o kadar değil ya. Tamamdır o iş.
<laughs> Çünkü artık bol şeyle baksana, bu bayağı bol olmuş bu ya.
Bu bayağı bol ya. Bu normalde şöyle duruyordu abi. Şöyle duruyordu.
<laughs> Şimdi podcastlere başlıyoruz arkadaşlar.
Şu anda yok.
İlk podcast mesela bu <laughs> nasıl kilo verdin olabilir.
Olabilir. Nasıl kilo verdin falan. Nasıl o kadar aç kaldın podcast'te?
<laughs> Evet, kilo vermenin en büyük şeylerinden biri aç kalmak arkadaşlar.
<laughs>
<laughs> Net olarak söyleyeyim. Sağlıklı beslenme diyelim. Orada biz sağlıklı beslenme diyoruz.
Evet. Sağlıklı beslenmek diyoruz. Evet, doğru söylüyorsun.
<laughs> Evet. Hadi bakalım. Bugün güzel bölüm oldu. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa aşağı yorumlara yazın arkadaşlar. Onları cevaplarız. Zaten House of Bike kendi hesabıyla girip cevaplıyor hepsini. Eski videoları bazen cevaplayamayabiliyoruz. Gözükmüyor onlar çünkü. Ama yeni ise video onlar mutlaka cevaplanır. Hadi bakalım. Bu arada adresi de yazıyorum aşağıya. Açıklamaları herkes orada soruyor. İşte bu mağaza nerede diye. Çok kolay bir yerde.
Evet, kıta değiştirmeniz gerekiyor.
<laughs> Direkt Avrupa'da.
Asya yakasından <laughs> Avrupa yakasına doğru geliyorsun.
<laughs> Avrupa'ya çok yakın.
Avrupa'dayız. Evet, Avrupa'ya yakınız.
<laughs> Evet, aşağıda açıklamalarda o link de var arkadaşlar. Hadi. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşürüz.